Dinle. Umut dolu tahta bir bavulun evinden uzak sessiz yolculuğunu. Adına gurbet denilen memleketlere uzanan emektar rayların tınısını dinle. Bir gurbet mektubunun mırıldanarak söylediği ve yalnızca alıcısı tarafından işitilen ezgiye kulak ver. Uzak coğrafyalarda memleket saatini gösteren yelkovanın tıkırtısını, bir takvim yaprağının daha duvardan eksilmesini, ağır ağır dönen çarkların zihinlere kazınan yorgun gıcırtısını dinle. Gurbet sana sesleniyor.
Her şehrin pencereleri vardır. Bazıları elle tutulup gözle görülür, bazıları yalnızca hayalidir. Şehrin en yeni sakinleri olsalar da misafir işçilerin de payına düşenler vardır. Kol kola yürüyüp gittikleri kaldırımların tanıdık birer siması olmak, ilk günlerin ürkek bakışlarını rafa kaldırmak için takvim yapraklarının insafına bırakırlar kendilerini. Çok geçmeden şehrin sunduğu pencereleri keşfeder, uzak manzaraların müdavimi olurlar. Şimdi pencereden yansıyan manzaranın tadını çıkarma zamanıdır.
Yurt ve fabrika kapılarının önünde duran otomobiller ve motosikletler bir Alman rüyasının gerçeğe dönüştüğünü gösteren öncü sahnelerdir. Biriktirilen ilk maaşlarla ya kuyruklu bir otomobil alınır ya da daha temkinli davranılıp Alman caddelerine bir motosikletle çıkılır. Aracın alındığı gün yurtta bir bayram havası eser. Hayırlı olsuna gelenler, memlekete giderken arka koltuktan kendine yer ayırmak isteyenler, heveslenip hesaba kitaba girişenler. O gün bir gurur yaşanmaktadır. İçlerinden birinin sınıf atlayıp arabası olanlar cemiyetine yükselişi hepsi için bir mutluluk vesilesidir. Kim bilir, belki yakında içlerinden birkaçı daha aynı yükselişin kahramanları olacaktır. Artık pazar günleri arabaya doluşup civar şehirlere, panayırlara, festivallere gidebileceklerdir. Misafir işçiler Avrupa'yı, Avrupa onları tanımaktadır. Yine de bir ayakları hep geridedir. Para biriktirmek, lüksten, şatafattan uzak durarak memlekete dönüş yolunu kısaltmak, misafir işçinin zihnini gün boyunca sayısız kez yoklayan bir hatırlatma notu gibidir. Geriden gelen adımlarının izi ta Anadolu'dan görülmektedir. Almanlar için bir tabu olan çimenlere basma yasağı, Türk işçiler gibi Akdeniz insanı olan Yunan ve İtalyan işçiler tarafından daha önce delinmiş, parklara Yunanca ve İtalyanca tabelalar asılarak çimlere oturmayınız yazılmıştır. Çimenlikler zamanla Türk misafir işçiler ve ailelerinin yegane buluşma alanlarından biri olacaktır. Alman komşular da bu yeni modaya ayak uyduracak, tabelaların dili bir süre sonra yalnızca Almanca ve Türkçe'ye dönüşecektir. Elbette başka pencerelerde bulacaklardı kendilerini. Başta Köln olmak üzere belli başlı şehirlerde işçi lokalleri açılmaktadır. İşçiler her fırsatta buluşarak kültürlerini yaşatmak ve birbirlerinden kopmamak için lokallerde toplanmaktadır. Yardıma ihtiyacı olana para toplanır, derdi olanla dertlenip müjdesi olanla birlikte eğlenilir. Ama her şeyden önce kendileri ve memleketle ilgili haberlerin toplandığı, paylaşıldığı mekanlardır lokaller. Kim ne biliyorsa anlatır, yanında gazete getirenler, memleketten yeni dönmüş olanlar, mektubu yeni gelenler, radyoda frekans yakalayanlar. Bütün haberler orta yere dökülür ve herkes nasibini alır. Tek kısmetleri bu değil elbette. İkramlar, Türk yemekleri, lokumlar, baklavalar, tavşan kanı demlik demlik çay. Taze memleket kokusuyla gurbete katık edilir hepsi.
Ve müzik, lokallerin olmazsa olmazıdır. Türküler, şarkılar söylenir, memleket yad edilir. Bir zaman sonra bu küçük lokaller davetlisi az olan düğünlere sahne olacaktır. Türk damat, Alman gelin ya da tam tersi. Türk-Alman evlilikleri bazen mutluluk, bazen de hüzün getirecektir. Kimisi memlekette bekleyen eşinin, ailesinin umutlarını heba edecek, kimisi de iki dilli, iki kültürlü yeni bir yuvanın temellerini atacaktır, ya nasip diyerek. İzin günleri bile belli olmayan, tren biletlerini dahi almamış misafir işçiler, aylar öncesinden bavullarını doldurmaya başlar. Çocuklara alınan oyuncaklar, okul çantaları, eşlere alınan elbiseler, ayakkabılar, eşarplar ve türlü türlü hediyeler özenle yerleştirilerek yola çıkacağı günü bekler. Kendileri için de bir fötr şapka almayı ihmal etmezler. Bu, Almancı olmanın ilk kurallarından biridir. Fötr şapka takarak sokağa çıkmak, yabancılıklarını bir nebze örttüğü gibi, onlara bir süreliğine de olsa işçilikten çıkıp sokaktan geçen sıradan insanlardan biri olma fırsatı sunmaktadır. Memlekete giderken de başlarında olacak bu küçük aksesuar, onları gören herkese Almanya'dan geldiklerini bildiren sembolik bir imgeye dönüşecektir. Misafir işçi her fırsatını bulduğunda bavulunu açarak ailesi için aldığı hediyelere göz atar. Yüzüne yerleşen tebessüm dolu ifadenin ardında onları sevindireceği günün hayali vardır. Yanı başında duran bavul ve içerisindeki hediyeler, zihninde dönüş gününü ve sıla yolunu canlandırır. İlk kavuşma nasıl olacaktır? Duvara asılı takvime bir çarpı daha atarak beklenen güne biraz daha yakınlaşmış olur. Şimdi yeniden dalıp gitme vaktidir. Memlekete en hızlı ulaşmanın yolu taze hayallerden geçmektedir.